Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza sütun grafiği konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu, sizlerin de severek işlediği bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın konuya giriş kısmıyla başlayalım. Grafik oluştururken şunlara dikkat edilir. Grafiğe isim verilir, eksenlere isim verilir. Sütunlar eşit kalınlıkta çizilir. Grafiğin sütunları yatay ya da dikey olarak çizilebilir demiş. Birinci etkinliğimizde de yukarıdaki tablo 6A ve 6B sınıflarındaki kitap türlerini ve sayılarını göstermektedir. Tabloya göre aşağıdaki istenenleri bulunuz. Tablodaki verileri verilerle bir sütun grafiği oluşturunuz demiş. Evet, tablodaki verilerle bir sütun grafiği oluşturalım bakalım. Çocuklar, öncelikle grafiğin adı olacak. Grafiğin adını buradaki tablonun adından yazabiliriz. Kitaplıktaki kitapların türlerine göre sayıları diyelim. Sonra yatay ve dikey eksenlerimize isimler vereceğiz. Yani yatay eksenimiz neyi gösteriyor? Dikey eksenimiz neyi gösteriyor? Onları tespit edeceğiz. Burada ne yapalım? Yatay eksenimiz kitap türlerini göstersin. Dikey eksenimiz de kitap sayılarını göstersin. Tabi bu arada tam tersini de yazıp gösterebiliriz sütun grafiğinde. Kitap sayılarını da bu göstersin. Kitap sayılarımız nereden başlamış? 5'ten başlamış, 15'e kadar var. Dolayısıyla kitap sayılarını yazarken 5'ten başlatalım. Buraya 5 yazalım. Tabi altına da bir zikzak yapalım. 5'ten aşağıdaki veriler, çünkü eşit aralıklarla böleceğimiz için 5'ten önce 1, 2, 3, 4 var. Onların olmadığını zikzakla gösterelim. Sonra 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 diyelim. Yatay eksenimize de kitap türlerini yazalım. Roman, hikaye ve şiir kitabı var. Şimdi çocuklar, iki tane sınıfımız olduğu için, 6A ve 6B sınıfları olduğu için sütunlarımız iki renk olacak. Tabi bu renklerden şöyle bir bakın, şöyle kare yapalım. Sütunun biri kırmızı taralı olacak ve 6A'yı gösterecek. Diğeri de mavi olacak. 6B'yi gösterecek.
İki veri grubunu sütun grafiğine aktarırken iki tane renk olmalı ve bu renklerin neleri gösterdiği de bu şekilde belirtilmelidir. Belirttikten sonra şimdi verilerimize göre sütunlarımızı çizelim. 6A sınıfının 13 romanı varmış. 6A sınıfını kırmızıyla gösteriyorduk. Romana geliyoruz. 13'e kadar sütunumuzu yükseltiyoruz. Bakın 13'ün hizasına geldiğimizde buraya kadar geldik. Hikaye kitabı 6 taneymiş 6A sınıfının. Hikaye kitabının 6'nın hizasına gelmesi gerekiyor sütununun. Şiir kitabı da 10 taneymiş. 6A sınıfının şiir kitabını 10'un hizasına getiriyoruz ve şuraya kadar sütunumuzu yükseltiyoruz. Bakın sütunlar aynı kalınlıkta oldu. Sonra tarıyoruz. Diyoruz ki bu 6A'yı gösteriyor. Bu şekilde. Şimdi de 6B'yi çizelim. 6B de mavi sütunlarla gösterilecek. 6B'nin 5 tane roman kitabı var. 5'e kadar. 12 tane hikaye kitabı var. 12'nin hizasına geleceğiz. Buraya. 15 tane de şiir kitabı var. 15'e kadar çıkıyoruz. Ve sütununu çizdikten sonra mavi sütunlar 6B'nin kitap sayılarını gösteriyor türlerine göre. Bu şekilde tabloyu sütun grafiğine aktarıyoruz. Evet, ikincisinde ne demiş? Tablodaki verilerle 6A ve 6B sınıflarındaki toplam kitap sayılarını bulunuz. Çocuklar tabloda romanları toplayalım. 13 5 daha 18. Hikayeler 6 12 daha 18. Şiirler 10 15 daha 25. Topladığımızda 18 18 daha 36. 25 daha 61. Toplamda 61 kitap varmış 6A ve B sınıflarında. Evet, gelelim ikinci etkinliğimize ki bu dursun mu? Dur. Bakayım sorumuz sığacak mı? Evet, şöyle şu şekilde yukarıya doğru çıkarırsak sığar. Peki geri getirdiğimizde evet kayma oldu. Neyse. Şimdi gelelim ikinci etkinliğimize. Yukarıdaki grafik 6C sınıfındaki öğrencilerin katıldıkları kursları göstermektedir. Grafikteki verilerle aşağıdaki tabloyu doldurunuz ve soruları cevaplayınız demiş. Grafikte kursa katılan öğrenciler verilmiş. Tabi tablomuzun da adı kursa katılan öğrenciler olacak. Şuraya yazalım adını. Kursa katılan öğrenciler. Her tablo neyi gösteriyorsa adı o olacak çocuklar. Şimdi tablomuzu dolduruyoruz. Müzik kursuna katılan kız erkek sayısı. Bakın müzik kursuna pembeler kız, mavilerde erkeği gösteriyormuş. Pembe 3 tane olduğu için 3 kız katılmış müzik kursuna. Maviler erkek, 6 tane de erkek katılmış müzik kursuna. Satranç kursuna pembe 4 tane, kız 4, mavi 3, erkek 3. Yüzme kursuna kızlar 5, erkekler 4. Jimnastik kursuna da kız 1, erkek 2. Bu şekilde tablomuzu dolduruyoruz. 6C sınıfındaki kız öğrenci sayısı kaçtır dedi. Direkt tablomuzdan toplayabiliriz. Kız öğrenciler gördüğünüz gibi bu sütundalar. Topladığımızda 3, 7, 8, 13. 13 kız var. 6C sınıfındaki erkek öğrenci sayısı kaçtır? Burada da erkekleri toplayalım. 6, 9, 11, 15. 15 erkek var. Diğer bir sorumuzda 6C sınıfındaki müzik kursuna giden kız öğrenci sayısı jimnastik kursuna giden erkek öğrenci sayısından farkı kaçtır demiş. Bakalım. Çocuklar müzik kursuna giden kız öğrenci sayısı 3. 3'ten jimnastik kursuna giden erkek öğrenci sayısı 2. 2'yi çıkardığımızda fark 1'dir diyoruz. Diğer bir etkinliğimizde aşağıdaki grafikte A ve B şehirlerine gelen turist sayılarının yıllara göre değişimi verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki istenenleri yazınız demiş. Bakalım. 3 yılda A şehrine gelen turist sayısı. Çocuklar grafikte sütunların üstüne sayıları yazabilirsiniz. Bakın A şehrine gelen turist sayısı dediği için A şehri maviyle gösterilmiş. Mavilerin toplamı kadar 3 yılda gelen turist sayısını buluruz A şehrine. 2014'te 2000 kişi. Buraya yazıyorum. 2015'te 2500 kişi. 2016'da da 3000 kişi. Bunları topladığımızda 7500 kişi. 3 yılda B şehrine gelen turist sayısı. B şehri de pembelerle gösterilmiş. 2014'te 2500 kişiyi gösteriyor pembe sütun. 2015'te 2500 kişiyi gösteriyor. 2016'da da 4000 kişiyi gösteriyor. Bunları topladığımızda ne olacak? 2500, 5000, 9000 kişi olacak.
Diğer bir sorumuzda demiş A ve B şehrine gelen turist sayısının eşit olduğu yıl. Gördüğünüz gibi 2015 yılında eşit. Sütunlar aynı hizada çizilmiş. 2015 yılında A ve B şehrine gelen turist sayısı eşittir diyoruz. 2015 yılında A şehrindeki turist sayısı kaçtır? 2015 yılında A şehrindeki turist sayısı burada 2500 kişi. Ay, biraz kötü yazdım. Değiştiriyorum. 2500 kişi. Tabii diğer sorumuz sığmadı. Hemen alta geçiyoruz. 2016 yılında B şehrine gelen turist sayısı. 2016 yılında B şehrine gelen turist sayısı pembe sütunda gösterildiği gibi burada 4000'dir çocuklar. Buraya da 4000 kişi diyoruz. Evet, diğer etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki grafikte bir fabrikada üretilen yoğurt ve peynirin miktarı gösterilmektedir. Üretim miktarı tonla ve 4 de ay gösterilmiş. Hemen şöyle grafiğimizi biraz daha küçültelim olmazsa şu şekilde. Evet. Ekrana sığacak şekilde. Tamam. Şimdi 4 ayda üretilen toplam peynir miktarı. Çocuklar peyniri pembe sütunlar gösteriyor. 4 ayda üretilen toplam peynir miktarını bulmak için bakın pembe sütunların üstüne 2 burası, 3 burası, 4 burası, 5 burası yazdık. 2 artı 3 artı 4 artı 5'ten 9, 11, 14 tondur. 4 ayda üretilen toplam yoğurt miktarı. Yoğurt mavi sütunlarla gösterilmiş. Sütunların üstüne miktarlarını yazalım. Bakın Mart'ta 1 ton, Nisan'da 1 ton, Mayıs'ta 3 ton, Haziran'da 4 ton. 1 artı 1 artı 3 artı 4'ten 9 ton yoğurt üretilmiş. Yoğurt üretimindeki artışın en fazla olduğu ay. Bakın çocuklar Mart'tan Nisan'a geçildiğinde 1 ton 1 ton hiçbir artış olmamış. Aynı üretim miktarında üretilmiş. Nisan'dan Mayıs'a geçildiğinde 2 tonluk bir artış olmuş. Mayıs'tan Haziran'a geçildiğinde de 1 tonluk bir artış olmuş. En fazla artış burada Mayıs ayında yapılmış. 2 tonluk bir artış olmuş bir önceki aya göre. Yani bu artış dediği için bir önceki ayla kıyaslıyoruz. Buraya da Mayıs ayı diyoruz. Mayıs ayında üretilen peynir miktarı ile üretilen yoğurt miktarı arasındaki fark. Mayıs ayında üretilen peynir miktarı 4 ton, üretilen yoğurt miktarı 3 ton. 4 eksi 3'ten fark 1 tondur. Peynir üretiminin en fazla olduğu ay peynir pembe sütundu. Bakın burada 5 tonla en uzun sütun Haziran ayı.
Yoğurt üretiminin en fazla olduğu ay. Yoğurt üretimi de yine bakın en uzun sütun mavilerde Haziran ayında 4 ton. Buraya da Haziran ayı yazıyoruz. Evet, bu konumuzu da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.